Antik Çağlar, M Ö dört bin. Perfumum, yani dumanla. Mısırlılar ve Mezopotamyalılar reçineleri yakarak tanrılara ulaşırdı. Koku, kutsal bir ayindi. İnsanoğlu, görünmez bir gücün ruhu etkileyebileceğini ilk kez bu sunaklarda keşfetti. Roma İmparatorluğu. Koku tapınaklardan hamamlara indi. Sıvı yağlar ve merhemler statü simgesi oldu. Romalılar o kadar ileri gitti ki, şölenlerde misafirlerin üzerine gül yaprakları ve kokulu sular yağdırılırdı. Koku artık bir lükstü. Orta Çağ'da İslam dünyası kimyayı sanata dönüştürdü. İbn Sina, imbik kullanarak damıtma yöntemini mükemmelleştirdi ve gülün ruhunu şişeye hapsetti. Ağır yapışkan yağlar yerini uçucu saf sulara bıraktı. Modern parfümcülüğün temeli atılmıştı. Rönesans ve Fransa. Grasse şehri, deri eldivenlerin kötü kokusunu bastırmak için çiçek tarlalarına dönüştürüldü. Caterina de Medici, kişisel parfümcüsünü Floransa'dan getirdi. Fransa, dünyanın tartışmasız koku başkenti ilan edildi. bin dokuz yüz yirmi bir Kimya Devrimi. Ernest Beaux, Coco Chanel için laboratuvarda No five'ı yarattı. İlk kez sentetik aldehitler kullanıldı. Parfüm artık bir çiçeğin taklidi değil, soyut ve modern bir sanat eseriydi. Şişe tasarımı bile mimari bir hal aldı. Ve günümüz. Koku, kişisel imzamız. Niş parfümler, moleküler tasarımlar ve yapay zeka ile üretilen formüller. Artık sadece güzel kokmak değil, bir anıyı, bir duyguyu veya hiç gidilmemiş bir mekanı tenimizde taşımak istiyoruz.